Evet millet. Kullandığımız ücretli uygulama serisi yirmi altı. Zihinsel Bozukluklar Premium.
Sistem S S V Ortalama puan üç yüz altmış dört yor on iki megabayt.
Uygulamanın şu an Play Store yükleme ekranındayız. Bu uygulamada adından da anlaşılıyor olacağı gibi e, zihinsel ve sağlıkla ilgili şeyler var. Bu uygulamayı alacak kişinin e, ya bu konuda profes-, e, profesyonel olması ya da kendini kontrolde tutması gerekiyor. Tekrar ediyorum, bu uygulamayı alacak bir kişinin mutlaka ya bir konuda ya bu konuda profesyonel ya da kendini kontrolde tutması gerekiyor. <clears throat> Bu uygulamanın alınması gerekiyor mu? Az önce de belirttiğim gibi bu konuda profesyonel veya kendini kontrolde tutanlar bu uygulamayı alabilir. Ee, içindeki, içindeki şeylerle ilgili bilgi edinmek için. İçinde, e, zihinsel ve sağlıkla ilgili şeyler bulunur. Şimdi burada
İçerik derecelendirmesi P üç P üç Icon. En az on bin kez indirildi.
en son baktığımız, e, duruma göre uygulamanın fiyatı üç T L ve otuz üç ila otuz beş kuruş civarındaydı. Burada konuyu fazla uzatmaya gerek yok.
Google, V, S C, başla düğme.
Evet millet, kullandığımız ücretli uygulama serisi yirmi altıncı bölümün sonuna geldik. Kanala abone olabilir, videoyu beğenip paylaşabilir, fikir ve soruları yorum bölümüne bırakabilir. Yeni içeriklerden anında haberdar olmak için tüm bildirimleri açabilirsiniz.
S.